Herkese merhaba arkadaşlar, ben Bilgisayar Bilgileri. Bugün sizlerle FurMark nasıl indirilir bunu göstereceğim. Arkadaşlar, ilk önce Google'a giriyoruz. Girdik arkadaşlar Google'a. Bu FurMark yazacağım. Enter'layıp en üstte Grix 3D diye bir site çıkacak, FurMark diye en üstte böyle. Buna görüyorsunuz arkadaşlar. Bakın, zaten direkt FurMark'ın logosu çıkıyor. Buradan Download'a basıyorsunuz. Buradan bir şey. Buradan direkt FurMark seçin. Zaten yüklenecek arkadaşlar. Dosyası aşağı gelmesi lazım. Yani şuradan download dememiz lazımmış. Böyle download dediğimizde yükleniyor arkadaşlar. Buna bastığımızda zaten buna evet diyoruz arkadaşlar. Zaten yükleniyor. Buradan normal setup yapıyoruz arkadaşlar. Ben de zaten olduğu için ben yapmayacağım. Size FurMark'ın nasıl olduğunu göstereyim hemen. Bakın, çıktı. Gördüğünüz gibi burada şey yazıyor arkadaşlar, bilgileri. Buradan çözünürlük seçebilirsiniz. Burada başka şeyler var ama GPU'nuzu yapmak için buradan GPU stress test'e bastığınızda. Burada arkadaşlar, buradaki dediği şey bu test sırasında yanabilir ekran kartınız mı ne yanabilir PC'niz falan. Yani burada diyor ki yüksek overclocking, yani hızlandırma ayarlı PCU, yani güç kaynağı üniti ve ekran kartınızda soğutucu olsun diyor. Çünkü şey olabilir diyor. Burada sisteminiz kapanabilir diyor. Yani sisteminizin kapanması sebebi bilgisayarınıza zarar vermemek. Buradan go dediğinizde açılıyor.
Burada bilgisayarınız yani böyle iş bilgisayarı falansa bence yapmayın arkadaşlar. Çıkmak için de direkt çarpı tuşuna basıyoruz. Bu kadar arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Yani bir dakika, ben şöyle deneyeceğim. Tam ekran oldu bu. Neyse, C'ye basınca çıkıyormuş. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanalıma like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı, bana destek olmak için arkadaşlar like atın. Destek olmak için. Yani bana, çünkü arkadaşlar yani benim desteğe ihtiyacım var. O yüzden like atarak sadece 2 saniyenizi ayırıp like atarak arkadaşlar bana büyük bir destek sağlamış oluyorsunuz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz.